Selamlar, saygılar bütün yurtsever Kürt halkına. Başta bunu söyleyeyim. Benim haddime değil, Kürtlere, Kürt partilerine, yazarlarına, çizerlerine, gazetecisine, medyadaki insanlara, onlara nasihat etmek, onlara akıl vermek durumda değilim. Böyle bir oluşun içine de girmem. Fakat nacizane ne düşündüğümü söylemekte de çekinmeyeceğim. Yani o kadar da mütevazi olmayacağım. Bayram değil, seyran değil, Kürtlere kan kusturan adam, Kürt kelimesinden nefret eden bir yaratık ve bugün gidiyor DEM Partililerin deyim yerindeyse ezeli düşmanı olan DEM Partilerin elini sıkıyor, tokalaşıyor, deyim yerindeyse kucaklaşıyor. Bu ne turşu, bu ne lahana. Devlet Bahçeli'nin, derin devletin adamı olduğunu herkes biliyor. Onun içine, sinesine çekip, sineye çekip gidip DEM Partililerin elini sıkmak, tokalaşmak, emin ol buna isteyerek, severek gitmemiştir, yapmamıştır. Derin devletin planı ve projesidir. Çin atasözü diyor ki, sen beni kandırıyorsan nalet gelsin sana. İkinci defa beni kandırıyorsan nalet gelsin hem sana hem bana. Üçüncü defa beni kandırıyorsan bana nalet gelsin. Eğer bütün olumsuz olayları 100 seneden bu yana Kürtlerin çektikleri, Kürtlerin geldiği oyunları, entrikaları bilmeyecek kadar politikacı değillerse, bilmeyecek kadar akıllı değil iseler, ben derim müstahaktırlar. Bu durumda olmaları müstahaktırlar. Biz dedelerimizin üstüne atıyorduk. Biz geçmiş atalarımızın üstüne atıyorduk. Şöyle yapmışlar, böyle. Mesela ben Hiçbir atama Allah rahmet eylesin demiyorum. O Çanakkale'de ölenlere bile demiyorum. Çünkü oyunlarına geldiler. Eğer günümüzde bu DEM Parti olur, bu başka parti olur, bu başka parti olur, bu başka parti olur. Eğer yine de Türk derin devletin, MHP'nin, Devlet Bahçeli'nin, şunun bunun oyuna geliyorlarsa ben şahsen bir şahıs olarak vallahi billahi Kürtlükten istifa edeceğim. Kürt kelimesini kullanmayacağım. Ben Kürt'üm de demeyeceğim. Bu ha birileri diyecek ki siyasettir ya. Tokalaşacağız. Bilmem ne bilmem ne. Bir şey, ben ona bir şey demem. Tokalaşır. Hatta parti partileri ziyaret de edebilir. Bunda bir şey yok. Ama herkes kendi çıkarını bilecektir. Niye? Devlet Bahçeli durup dururken neden? Neden? Sebep. Sebep çok basit. Savaş, Orta Doğu savaş kapıda. Savaşın hedefinde kim var? Önce Kıbrıs var. Sonra Türk devleti var. İran var. Irak diye bir şey, bir oluşum kalmamış. Suriye ortadadır. Arada kim var? Türkiye ile İran var. Peki böyle büyük İsrail planı, Milan'ı falan hikaye hepsi. Hepsi hikaye. Amerika orada kendine bir sistem kuracak. Orada kendine göre birkaç tane devlet yaratacak. Bu kadar basit. Amerika'nın işine gelmiyor ve gelmez de. Ben de olsam benim de işime gelmez. Hey Amerika, hey öyle. Dünya beşte büyük falan. Devletler, dünyayı yöneten devletler tabii ki bunu istemezler. Tekrar Türk derin devletin Kürt gücüne ihtiyacı var. Bu kadar basit. Tıpkı Çanakkale'de savaştığı gibi, tıpkı İzmir'i şunu bunu Yunanlara karşı savaştıkları gibi, Kahramanmaraş Maraş kahraman oldu ya, Antep Gazi oldu ya, Urfa şanlı oldu ya, aynen hikaye. Aynen tekrar Osmanlı oyunları sahnede. Dilerim ve inşallah Kürtler hiç kimse bu oyuna gelmez. Gelenler tarihin karşısında hesap verecektir. Gelenler, eğer bu oyuna gelenler Kürt olursa, kim olursa olsun, tarihin çöplüğüne atılacaktır. Aha Malbata Berzani meydandadır. Onun için ve kimse de öyle ne olduğum delisi de olmamalı. Kimse herhangi bir parti, Kürt partisi ne olduğum delisi olmamalı. Zafer serhoşluğuna kapılmamalı. Arap milliyetçisiymiş. Git Arap milliyetçisin, Hizbullah'a bel ver. Hizbullah'ın yanında yer al. Senin Kürtlerin içinde ne işin var? Ciddi ciddi söylüyorum.
Kürtlerin size ihtiyacı da yok. Sizin Kürtlere ihtiyacınız var. Kürtlerin size ihtiyacınız yok. Sizin Kürtlere ihtiyacınız yok. Sizin insanlar, daha doğrusu sistem sizi adam yerine koyabilmeniz için sizi adam olarak görsün diye siz Kürtlere ihtiyacınız var. Kürtler olmasa sizi meclise mi sokarlar? Kimsiniz siz? O kadına söylüyorum ben özellikle bir tane o adama da. Ama suç onların değildir. Suç Kürt geçinip başka çeşit yaşayanlarındır. Kürt geçinip başka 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 düşünenlerindir. Birileri kızıyor mu? Başkaları kızıyor. Ovada kızıyor. Köyde kızıyor. Şehirde kızıyor. Dağda kızıyor. Beni hiç bak, ben bir Kürdüm. Kürt yurtseveriyim. Kurdist benim gönlüm, kıblem, kutsalım, her şeyim Kürt Kurdistan'dır. Kürt o Kurdistan'dır. Şehitlerdir. Cumartesi analarıdır. Eğer Devlet Bahçeli bir parmak bal uzatıyorsa, eğer AKP bir parmak bal uzatıyorsa, eğer derin devlet bir parmak bal uzatıyorsa Kürtlere, Kürt yetkililerine, Kürt sorumluluklarına, bil ki o bal değil, zehirdir. O bal değil, zehirdir. Bunca ızdıraptan yüzmüşüz, yüzdük, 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 kuyruğuna geldik ve Kürtlerin en büyük müttefiki, en güzel müttefiki Amerika'dır, Batılı ülkelerdir, Avrupa'dır. Ve Türkiye bunu görüyor, derin devlet bunu görüyor. Aman diyor, bunun önüne geçmek, vay Kürt kardeşlerim, tekrar Kürtleri cephelere göndermektir. Tekrar Kürtleri savaştırmaktır bunların derdi. Bunları ben baştan söyleyeyim. Sakın ola ki bir milli taviz verirseniz, bir milli taviz verirseniz, dağ olur, köy olur, şehir olur, kasaba olur, bilmem ne olur, bilmem ne olur. Kesinlikle Kürtlerin zararınadır. Şu olur, bir garantörlük devlet olur, Amerika garantör olur, Avrupa olur. Kürtlerin hakkını, hukukunu kitabın üzerine deftere yazılır, kanun yasalaşır. O zaman okey, ben ona bir şey demem. Ama gözünü kapalı tekrar el sıkı diye de Devlet Bahçeli gumbur kendini denize atma doğru değildir. Dedim, başta söyledim. Haddim olmayarak bu nasihatleri size akıl vermek diye bir derdim de yok. Haddim de değildir size akıl vermek. Ama sadece benimki böyle içimi, derdimi dile getirmekti.